Basit.
Listen up, Jack. You've made it through the dockyard area, so you should be much closer to Val now.
Haydi Can. Lan kaç buradan.
Bak kaç mermi döküyor bu.
Oha oğlum.
Öldüm ki.
Kaç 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 buradan kaç. Şuraya girdi.
Dur roket atacak.
Aha.
Can yok ki.
Görünmez canavar var oradan bir görünmezlik şey.
G miydi? Neydi?
TT.
Bir tane var herhalde.
Ölmedi lan, kafasına sık.
Kafasına vurdum.
He aynen ölmedi.
Niye ölmedi ki?
Tamam.
Arkamda gelmiş.
Gelemez o, gelemez, oradan geçemez o. Onu harcama ya sen.
Roket geliyor. Bak gelemez. Göreceğim şimdi. İyi oldu bak. Bomba yok mu? Bomba da yok. Ölmüyor ki. Başka hangi silah var?
O şey, o doktor vardı ya öldürmüştün.
Dur.
Onun yanında şey var, canı var onun.
Oğlum bu ne böyle?
Öldü öldü.
Sonunda. Hadi şunu kapatalım.
Bak orada can var.
Fulleniriz inşallah. Tamam yeter. Aha. Şunda var mı? Bunda yok mermi. Tamam mermi sıkıntı değil. Mermi bulunuyor. Kartımız yok burada herhalde.
Orası kapalı aynen. Kart lazım oraya.
Açıldı dur. Açmamış.
There he is! It's all over for you, chump!
Oo.
Ha geliyor geliyor buraya.
Ya bir de şunlar başımıza dert.
Frozen ketçap.
Ay.
Onu alırsın ya.
Öldüm ki.
Öldü, ölmedi, ölmedi. Çık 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 çık. Arkadaki can yeleklerini topla.
Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi full büyük canavarlar var bu bölümde. Daha küçüklerle de uğraşacağız.
O adamları öldürdüğün yere gitsene, orada kart falan vardır belki, oraya bir şey yap.
Ya aynen dur bakalım. Aa dur bak mermi varmış. Hiç bakmadım ben. Bu silah aynen.
Aynen bak kart var.
Bu silah bize özellikle lazım. Bu silah olmadan tek atamayız. Biraz dinlenek göre gidelim. Sonra koşmamız gerekirse problem olur. <clears throat> İkide mi?
Arkadaşlar bu ağır pompalı. Canavarlar için en geçerli silah.
Açık mı? Yok, yarım açık bura.
Üstten geçemiyoruz. Ha, daha deminki geldiğimiz yerden girip şey açacağız.
Yani orada kart isteyen bir tane kapı vardı, oradan aldım.
Aynen aynen. Aynen. Burası zaten kapalı. Soldan gireceğiz. Tamam, kayboldu.
Get him! Where is he?
Where is he?
<laughs> Dur bana geliyor.
Are you hiding?
Saklanıyor mu?
Suck on this!
Ölmedi lan.
Yarın ölecek. Oha. Pençe atıyor muydu bu?
Bu tekme atıyor.
Ve tekme de atıyor, pençe de atıyor. Şuradan mı gireyim?
Ben bu bölümü biraz hatırlıyorum herhalde Can. O köşeye döndüğü zaman zıplayan canavarlar var.
Şuradan mı?
6-7 tane he.
Oo.
Kaç kaç kaç, canı yok, kaç lan kaç. Nine did the fast nine. Oha oğlum.
Oha. Oğlum oradan nasıl vurdu?
Oğlum ölmüyor mu pompalıyla?
Dur. Daha var mı?
Yok lan, hepsini öldürdüm.
Tamam. Şu arkada bir şey diyor ama geri dönmeyeceğiz herhalde. Haritada gösteriyor da. Açalım yani, normal olmaz. Allah'tan bomba attım ha. Üçü bombadan öldü herhalde zaten. Bunlar kapatma falan yok. Ama özlemişim ha.
Uzun bir aradan sonra.
<laughs> Aynen.
Troopers have sealed the way to the elevator to the
Oo. Biraz sıkıntılıydı.
Find a way to the security room to unlock the door.
Ölmüyor ki şerefsiz.
Arkadaş sabah sabah önce bir arkadaşlar flash atalım. Flash bu muydu?
Olabilir, sis olabilir o hani.
Sismiş.
Flash mı?
You're going down!
<laughs> Flashmış. Arkadaşlar flash bombası oldu. Ulan mermi bitti.
Mermi, mermi. Nasıl koşuyor?
<laughs> Ama var ya bak bunlar da çok şey ölüyor ha.
He aynen. Zor ölüyor.
Çok zor ölüyorlar aynen.
Kafasına pompayla vurun da ölmüyor.
Aynen.
I'm gonna shoot you in the face!
Neredesin? Gel vur yüzüm hadi.
I'll take you down!
Boncuk atıyor abi. Oha oğlum ne vurdu?
Eyvallah. Oha.
<laughs> He.
Yeleğim vardı, yeleğim gitti değil mi?
He.
Headshot attı direkt. Aşağı mı ineceğiz?
Bak burası kapalı. Ya sen o kapıları bir denesen, kapılar var.
Aynen deneyelim.
Burası da kapalı.
Hepsi şura açık herhalde.
Yeşil ora.
Aynen.
Think I heard something.
Bak burada bir ters.
Oo.
Ay Can. Can kaç.
Dur.
Lan lan aşağı düştü.
Allah! Aa, ölmedik tamam.
Salak. Burada alacağımız bir şey yok değil mi? Kart falan vardır belki.
Abi yok.
Aa, can varmış o illa iyi ki yani.
Ya cam var.
Bak bomba falan aldım.
Şu merdivenin altına bir kapı var baksana.
Dur bir dakika. Ne oluyor?
Bakalım.
Nerede o? Ha yok. Oha oğlum be, oğlum ne yaptı bu? Arkadaşlar oyun modunu zorda oynadığımız için biraz zorlanıyoruz. Ben dur şurayı.
O sarıların elinde tabanca olurdu normalde.
Aynen normalde tabanca oluyordu. Bir de <laughs> aynen.
Şimdi M4 haber vermişler ellerine.
Bura kapalı büyük ihtimal aynen. Zorlanmış kapı.
Birçok defa.
Dur, üstte mi adam vardı?
Bilmiyorum ki. Bak oralar burası çok karışık biraz ya. Şey, onlar
Aynen. Kurşun geçmez can.
aynen koşu geçirmiyor.
Burada katliam çıkmış arkadaşlar. Birileri ölmüş. Benim canım silahım.
Açılmıyor bura.
Geri dönelim. Şura zaten açılmaz herhalde.
Hı hı.
Bakalım yine de. Tamam, buralarda başka bir şey yok burada. Düz gideceğiz herhalde ama zehirli gaz gibi gözüküyor da.
İlerlememiz lazım evet ileride.
Bir şey yok herhalde.
Bak bakalım şöyle abi. İçeride, aa, lan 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 orada bak görmez görmez.
Gördüm. Görünmez modunu açmış. Dur gitmeyeyim ya, belki zehirli olur.
Aa, görmez lan.
Oo! O görünmez. Lan o da görünmez.
O kim var?
Lan git.
O can kalmadı lan.
Oğlum can kalmadı ya. Dur belki vardır burada bir yer.
Yukarı bak.
Bir mermiye gideceğiz ha.
Heh, can yok.
Can yok evet.
Kahretsin.
<laughs>
Al eline M4'ü.
İki de
Bak.
Zehirliyse.
Yok zehirli değil, zehirli değil.
Ha.
Lan lan lan.
<laughs>
<laughs> Az daha atlayacaktı lan, az daha atlayacaktı.
Sakin azıcık. Aynen. Tam zıplama pozisyonu aldı.
He. Şuraya bak, cam falan var mı ya?
Aa, can vardır diyecektim, yok.
Yok ya. Tabanca mermisi biz ne yapacağız Allah? Tabanca mermisi.
<laughs> Tabanca.
Hmm.
Dalga geçme oğlum, o da bir silah. Evet arkadaşlar, canavarlar herkes öldürmüş. Aha oğlum bura çok zordu.
Lan lan gitme gitme.
Dur dur.
El bomban var mı, at oraya.
Bir tane şuraya.
Ya, iyice, iyice içeri at. Aynen iyice iyice içeri. <laughs> Adam izledi.
<laughs> 2-3 kişi öldü.
Aa, I'm gonna tear you a new one. Lan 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 öleceğim. Ölmüyor lan.
Hey ya, çelik elik giymiş abi tam orada.
Ya, tabanca olsan öldürür ha.
<laughs> Evet, kesin öldürür.
<laughs>
Oğlum can mal alıyoruz ya. Gıdım gıdım veriyor. <laughs> Şurada bir yerde. Aha.
Aa var vallahi var. Vallahi bu sefer full verdi.
Oh tamam. Arkadaşlar iyi dayandık. Ucu ucuna.
I hope that was the last security switch.
Nereye açtık biz şimdi?
İlerlememiz lazım bir yere.
İlerlememiz lazım herhalde aynen. Buraya geldiğimiz yer. Bir buradan da geçtik.
Şimdi burada kapalı.
He dur. Aynen.
Aynen kapalı.
Onları açtık herhalde.
Aynen olabilir.
Evet. Yok burada değil.
Burası değil. Buradan girmiştik zaten dolandık.
Tamam tersten çıktık.
Şurası olabilir belki.
Evet.
Aynen. Yok ya buradan geldik.
Yok buradan da geldik aynen.
Buradan da geldik aynen.
Başladığımız yer hatta bu. Yok orada değil pardon.
Buraya bak. Aha şurada.
Evet arkadaşlar. Tanesi 30 mermide ölüyor.
Bir de şey duman lan canavar sesi.
Oha.
Kaç.
Gel kardeşim.
Dur geçme kardeşim.
<laughs> Dur kardeşim geçme.
Neden bu kadar zıplıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Bakalım arkadaşlar. Evet yelek verdi Can.
Full yelek.
Ama bunlara gerek yok. Okey gidelim.
Evet bir asansörümüz var ve asansörle bir aşağı inelim.
Evet.
Hadi bakalım.
O oğlum ya en zor, harbiden en zor bölüm o bak. Şimdi asıl macera şimdi başlıyor.
Bir zaten bölümler gittikçe hem uzun hem de zor oluyor.
Aynen aynen.
Şimdi mesela bundan sonra ne olacak? Yani
Kim bilir vallahi şeyde pompalı mermisi de yok arkadaşlar.
mermiler hepsi
Kaldık böyle. Aha.
hemen karşılıyor bizi. <laughs>
<laughs> Evet. Oo.
Zor değil hemen karşılıyor. Bir asansöre geçiyor.
O aşağı atlama lan. Tam buna başka yerde. Bir de onu Allah. Şu ne? Büyük canavar mı?
İki tane var herhalde ondan.
Evet arkadaşlar ölmüyor gördüğünüz gibi. Ulan.
No.
Gel kardeşim.
Öldürmeye gerek yok. Şu arka taraftan dolan.
Yok burada gerek var olmaz.
O mermim bitiyor lan yoksa.
Ya mermi buluruz o sıkıntı değil. Bir tane daha vardı değil mi?
Bakalım nerede? Kapı var. Şunu gör.
Dur şimdi gitmek istemiyorum.
Aa, gördü vallahi seni çok gördü.
Gece görüş lazım. Beni gör. Aha karşıda.
<laughs>
Dur. Şu silah bombası var mı?
Var var. 10 tane. Nereye kayboldu?
Al kardeşim. Bize koşuyor herhalde. Dur. Dur kardeşim geçme. Ölmedi değil mi?
Üstüne üstüne üstüne.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Böyle atma bak öleceğim.
Kendi şeyime vuruyor.
Öyle artık ya.
Sonra arkadaşlar evet. Mermimiz bitti anca oldu. Aslında direkt kaçabilirdik de. Oyunu tam oynamak istiyoruz.
He, şu kapıyı bir deneseydin aşağıdaki.
Dur deneyeceğim. Burada adamlar vurduk ya. Yelek falan var bunların.
Yelekler de fazla değil ya.
Aynen.
10 veriyor sadece.
Aynen. Mermi de almış olduk ya, bir şey olmaz.
Ne mermimiz de var.
Şuradan gideceğiz ama aynen. Aa bura şey mi? Bir sürü sniper falan vardı.
Yok orası değil.
Burada değil değil mi?
Aynen.
Mermimizi alalım. Bir şey yok şu an.
O geçen bölümde.
He değil mi?
Hı hı.
Tamam güzel, mermi de verdi. Aa pompalı da aldık, tamam.
Full can.
Nice.
Sen pompaya bir sardın ya can.
<laughs> Ya pompalı 4-5 vuruyor, diğer silahlar 60 vuruyor. Evet arkadaşlar bilim dergisi.
Did you hear that?
Evet.
Did you hear that?
What's that noise?
Bunlar zor ölüyor lan.
Ha, yelekleri var ya. Ölür diye tahmin ettim de.
Ne oluyor bomba?
Doğru. Bir kişi daha var. Evet. Canlarımızı toplayalım.
10 yeleği var, ölmüyor ama. Zor ölüyor.
Aynen.
Over there! Bite my ass!
Öldüreyim mi?
Flush him out!
Onlar kime sıkıyor?
Araba.
Farkında bile değil lan. Kaskı o kadar iyi ki.
Aynen.
I'm gonna open a can of whoop ass on you!
<laughs> Açalım gece görüşümüzü.
Görmez canavarlar varmış.
Aynen.
3 tane.
O. Ne oluyor?
Flush him out!
Evet. Altta bir insan daha var herhalde. Buradaymış. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi onlar da zor ölüyor, zar zor.
You're screwed now!
Salak herif.
Yeah!
Şurada bir kişi daha var. Yokmuş.
You're gonna wish you were dead!
Bu son canavar herhalde değil mi?
Aynen aynen bu son. Ya öyle artık ya.
Öl artık.
Ölmüyor lan.
Ölmüyor ki, mermi bitti.
Jimnastik yapıyor.
<laughs>
<laughs> Oraya.
Bak hala ölmedi.
<laughs> Sniper'la vursana.
Oha, daha ne zaman ölecek? Yok oğlum, boş ver uğraşalım. Sonunda. Şurada cam falan vardı. Biri son kez ellemiş masayı.
<laughs>
Evet.
Evet, ölmeden bir masa ellemeli nasıl?
Aynen.
Bir de kanlı kanlı ellemiş.
Bunu merdiven sandım. Buradan gideceğiz herhalde değil mi?
Bir bak bakalım abi.
Deneyelim.
Yok bu oraya aşağı.
Ya burada daim geldiğimiz yer aynen.
Aynen. Aşağı ince.
Aynen. Tamam, canımız yeleğimiz iyi. Arkadaşlar zor bela yaşadık valla. Tamam, bunda bombası var.
Şu aşağıda bir vana var herhalde. O vanayı çevirdikten sonra su çıkıyor ya buradan.
Dur.
Orası herhalde o bölüm.
Bakacağız.
Tam hatırlamıyoruz arkadaşlar. Küçükte çok oynadık değil mi?
Aynen.
Can.
Rahat 3 kere bitirdim ben bunu.
Stuck here, Doyle.
<laughs>
Any ideas?
Evet burası.
That's got it.
Al kondisyonu keşke bitirmeseydim.
Good call, Doyle.
O harbiden. Dur bakalım yanına. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi deliğe gideceğiz. Tamam, kondisyon doldu.
Daha suyun şeyin üstündesin.
Aynen. Kaldırdı bizi. Daha gidiyordu değil mi?
Yok tamam. Ben bir etrafına bir bak. Ha oradan.
Şuradan aynen.
Yani oradan yukarı çıkman lazım.
Aynen. Lambamızı açalım.
Bak bu bölüm zor.
Aynen.
Burada kızı kurtaracağız.
Aynen.
O haritada gösterilen pembe şey de kız.
Aynen.
Kızı en son ne zaman gördük biz ya?
En son şu ilk geceli bölümde. Gitti orada, yanımızdan gitti aynen.
Değil mi? Ha, oradan gitmişti aynen.
Aa, burada da mı canavar, büyük canavarlar vardı?
He, aynen herhalde bazukalı canavar var bildiğim kadarıyla. Hani kendileri de geliyor.
Kendileri bizi hiçbir zaman şey yapmaz.
Yalnız bırakmaz.
Yalnız bırakmaz.
Roketsiz bırakmaz.
Roketsiz bırakmaz bizi.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Bir kişi daha mı var?
Yok.
Diğerleri zıplayan da herhalde. Ama canımız kalmadı arkadaşlar.
İki tane var.
Sol taraf boş.
Ölmedi lan, bir tane daha var, bir tane daha var.
Aynen gördüm.
Oğlum bunlar suda ölüyordu lan.
Suya gelemiyorlardı daha doğrusu. Öldü değil mi? Öldü aynen. Oğlum bak tek vuruşa gideceğiz ha. Valla bu bölüm zar zor kurtardık her yeri.
Come on, you
Aa
Aha.
bastard.
buraymış.
You want some of this?
Ha gacı orada.
Ses geliyor, öldür.
İçeride içeride.
Aa buradaymış.
La oğlum canavarlar var, öldürmesin bizi.
Lan.
Dikkatli ol, dikkatli ol, kadını öldürecek.
Arkadaşlar. Kadın.
Şu köpekleri öldür.
Arkadaşlar zar zor.
<laughs> Geçtik.
<laughs> Geçtik bölümü zar zor.
There's some bad news. I've been trying to call and help from outside to get us out of here, but there's a problem.
Bitirdik.
What's up, Harland?
Krieger has set up an electromagnetic field
Ucu ucuna.
Öyle oldu.
which is blocking any external
Tipe bak.
<laughs>
transmissions. We're being jammed.
Arkadaşlar eski ama en iyi oyunlardan.
We're gonna have to take that out.
Evet.
I'll pick you up real soon.
Hala
I should be able to get you to the
Grafiksel açıdan da çok iyi.
aynen zamanla göre en iyi oyunlardan bana göre.
source of the field. There's a secondary exit in that room, and I'm in a cruiser right
2003 yapımı oyun zaten. 2003 mü?
2004.
outside.
2004 mü?
Aynen.
That'll also put us near Krieger's main compound.
2004'e göre en iyi oyunlardan bence.
Maybe I can take a look around and see what we can do to shut it down.
Bu kız herhalde CIA'de çalışıyor değil mi?
Do whatever you want, but as soon as we get a signal out, I'm done.
Doyle'la birlikte.
Doğru değil mi CIA'de?
He.
I'm not even getting
He.
Aynen.
paid for this crap.
Bizi de tutmuşlar işte. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Yeni bir bölüm.
Yeni bir kapı, yeni bir heyecan, yeni bir bölüm arkadaşlar.
<laughs> Yeni bir bölüm.
Aynen.
<laughs> Kendinize bakın, görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.